Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aldığım şeyleri göstereceğim. Hatta benim aldığım şeyler değil, eniştemin aldığı şeyler. Hadi arkadaşlar hemen hızlıca göstereyim. Kimin aldığını, kimin almadığını söyleyeceğim arkadaşlar. Yani bu silgiyi eniştem aldı arkadaşlar. Şöyle koyalım. 05 ucu da annem aldı. 07 eniştem aldı arkadaşlar. Evet 07'ymiş. Ama benim 07 uçlu kalemim kayboldu diye. Onu belki kullanınca lazım olabilir 07. Neyse bu çepeli eniştem aldı. Bu çepeli de eniştem aldı arkadaşlar. Sayıları kaça kadarmış bakalım bir. Ters tutuyorum. Evet arkadaşlar 30'a kadar biliyorum. Çünkü benim 2 dakika işim vardı o yüzden. Neyse. Tükenmez kalem arkadaşlar. Annem aldı. Böyle böyle çalışıyor. Bilmeyenler için bakın buraya yazmak istemiyorsunuz. Böyle basacaksınız. Eğer yazmak istiyorsanız aşağı doğru basacaksınız. O aşağıda kalıyor. Ama yazmak istemiyorsunuz yukarı doğru. Ama şimdi ben yazmıyorum diye kapatacağım arkadaşlar. Bazıları için öğrettim. Basmayanlar bilmiyorsa arkadaşlar şöyle bakın şöyle basılıyor. Bu kurşun kalem arkadaşlar. Kendi paramla aldım. Doğrusu eniştemin verdiği parayla aldım. Verilen şey bizim oluyor ya, o yüzden arkadaşlar. Ha arkadaşlar bir de ben bunu biliyorum. Bakın şuradan. Şuradan şöyle ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şöyle kalem sokuyorsunuz. Sonra şöyle arkadaşlar istediğiniz kadar açıyorsunuz. İstediğiniz kadar açıyorsunuz. Sonra şöyle yapıyorsunuz daireyi. Kalem burada oluyor. Böyle. Çok güzel yani, ben bayılıyorum arkadaşlar. Bir de son olarak makas. Arkadaşlar bu bana ihtiyacım olduğu için ben bazen de bunun yanında taşıyorum. Yani bu makas benim değil. Annem birisinden ödünç diye almış. Evet arkadaşlar bir gösterdik. Çok eşyalarım var. Kaç tane eşyalarım var diye sayacağım arkadaşlar. Şöyle. Bir. Sayıp gelelim arkadaşlar. 10 tane eşyam var arkadaşlar şu an. Bakın size şöyle öncelikle ben sizin yüzünüzün gözünüzün önünde de sayayım. Yüzünüzü diyorum işte. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. 10 tane eşyam var arkadaşlar. Hoşçakalın. Arkadaşlar ikiyi yanlışlıkla video durdurmuşum. Bir de size defterimi göstereceğim.
Şöyle. Daha bir sayfasını yazdım arkadaşlar. O zaman size buradan öpücükler gönderiyoruz. Hoşçakalın.